Evet. Oyunda en iyi oynadığım tank.
Üf, yine geldi yine.
Aman be.
Neyse.
Burada nerede oynuyor avcılar? Sağda mı? Yok solda mı?
Sağ mı sol mu şu an neredeyiz bakayım. Solda oynayacağım. Hadi olsun ortalarda bir yerde oynuyorlar. Daha çözemedim Barış haritayı.
Çokonatlı mı oynasam acaba? Hmm. Çember, çokonat. Evet. Gidiyorum abi.
Hı.
Beni yönlendir. Çalılar.
Bu haritaya bakalım nasıl yapacağız ya. Haritayı getirirler mi onu da bilmiyorum.
Şurası.
Geçiş güzel ha. Bismillah ilk atış.
Yoldaş Setronus yoldaşlarla Trpeloski yapıyor.
Mükemmel bir atış.
Ermada mıyım lan ben E100 attım. Aldın değil mi sen oradan 1.5-2?
Ne 1,5-2 ben mi?
Spot spot. Hı hı.
Yok abi ben bir şey almadım.
Kim açtı o adamlar geçti?
Au. RHM'de ben değilim ama ben grill'deyim.
Ha Emre abi neyse sıkıntı yok tamam.
O kadar aşina değil ki abim. Hani Umut abim benim grill mıril oynamaya.
Evet evet.
Oynamamı.
Yani şu an kan alıyorum.
<laughs>
Abi E100 oradan atıyor. Manyak mı oğlum bu adam ya?
Neyse bu kısaydı. Puh! Kara köpek sana.
Onların light girmiş.
Anam sana.
Ha, neyse.
Evet. Topçu yok. Ben niye bu kadar dans ediyorum? Düşman beynimi okuyamasın diye herhalde.
Bunların Pesak burada grillin yanında. Dikkatli oynayın açıyor direkt.
Ananı arıyorum. Bu ne martı kulağımın dibinde ciyak ciyak.
Evet.
Bunu aslında turbo yapılabilir bak geri çekilmek için.
Şey grille mi?
Ha.
Grille o tabii tabii. Turbo şart tutan.
Ben çember egzoz kaplı mı ne var şu anki donanım?
Doğru dönüşmez ezmez. Ben de ben çok tank avcısı oynamıyorum ama galiba deneysel takmıştım.
Ben de oynamam. Hı hı.
Deneysel takmıştım galiba baş. Biraz da dedim hani şey etkilesin. Düşey yiyor.
Hı hı.
Aha, o ne öyle? Aa evet.
Çok iyi.
Motor gitti büyük ihtimal.
O Eyyüz beni vurdu biliyor musun? Kanarda.
Vurdu mu? Hmm.
Tabii.
Fıvı.
Bir dakika. Mesela hala açıyor ya da Leopard mı açıyor?
Eyvallah abi.
Raptor.
Oyun istedi yani oyun şey yaptı mı vuruluyor ya. Bizim nişan almada problemimiz yok da işte. Ananı arıyorum. Of, güzel oldu ya.
Güzel. Para.
FV indirdim mi böyle horona kalkasım geliyor.
Aynen.
Hı. Tesak. Tesak. Tesak nerededir?
Ben açılıyorum. Ya şu çalıda, tamam mı? Hani soldan pik attığımda ya şu çalıda ya da grillin öldüğü yerde. Şurada. İkisinden biri. Burada da olabilir.
Oraya zaten menzilim yok. Avcıların yanında yatıyor olabilir mi diyeceğim. Sen öndesin biraz. Hmm. Evet, Emre abinin taktikleri.
Ben açılmayacak. Ben Berkay gitmem lazım.
Ben ama anlamıyorum girdi mi girmedi mi. Girdi herhalde. Orada mıydı lan o? Ananı arıyorum. İşte ben kör atmayı bu yüzden sevmiyorum yoldaşlar. Bak gördün mü? <laughs> Ben attıktan sonra adam açılıyor. Bak bir daha açılacak o, görürsün. Bak. Emre abi ben atışa hazırım. Şu bölgeye bekliyorum da. Biraz daha ilerlesem mi acaba? Ben Tesak... Aa, Tesak'ın yeri açıldı. Tamam ilerleyeyim. Oo gördüm Tesak'ı. Ay ay. <clears throat> Oo. Uzaya mı gidiyorsunuz lan? Ha? FV nerede? Ananı arıyorum. 783 sana mı yazdı Emre abi? Ah.
Yalnız bura Barış.
Emre abi.
Bura düşecek gibi.
O zaman hemen geri çekiliyorum. Ah be Emre abi, ölmeydin iyiydi. Abi gel yine bu çalıya gel abi.
Abi bak işte şu an
Yan yana takılalım. Ne yapacağız ki başka? Yani bilmiyorum, aklında bir şey varsa söyle. Ağır hattına geleyim olmadı. Gerçi bu taraf şey ya, ağır hattına doğru geleyim bence de aynen.
Baharatın üzerinden bir yere gel.
Yeni fark ettim onu. Ağırlarımız yine paçoz çıkmış. Uhu. O mouse. Mouse.
Çıkmasa şaşarım zaten.
Abi. Aman.
Öldüm. Öldüm.
Ölme. Ah be.
Öldüm öldüm. Type 5. Benim hatam. Bakacağım bu taraf.
Üf. Deminki atışların cezasını çekiyoruz. Type 5'in üstünden bir Avon 90 boyu üstünden gitti mermi. Full odakta. Keşke sürgü alsaydım ya, böyle bir durum olacağını şey yapmıyordum. Tamam sen geç, sen boş boş körlemeye devam et. Mouse. O sakalım dökülmüş. Aa evet. IS'de yapma be oğlum. Başka bir çalı var mı daha güzel? Ha, şu sağda da anam. E100. Ha, okey. Oo sen de buradasın. Anam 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 anam.
Burayı kaçırmazsın. Süper. Süper. Mermi bombeli gidiyor ama ha.
Hı hı. Heat attım.
Gitme attım tamam.
Hı hı.
E100 geçer diye AP'ye geçtim demin. Şimdi tekrar Yiğit'e geçtim de. Hayır.
Eğer ölmesem maç alırdık ya. Lanet olsun.
Ya sorun değil abi.
Açılmazsın ya, açıldın mı?
Yok yok, ben hani ne olur ne olmaz ayağına takılıyorum şu an.
Type, Type 5'in oradan öyle pik at. Oo, çok iyi oldu. Type 5'e pik atacağını hiç düşünmedim. Bende de hata var.
Hı hı. Foch'un mermisi kaç? Hmm. Efendim mermisi diyorum, canı kaç, mermisi kaç? <laughs> 1200 mermisi var falan. Leopard'ın canı kaç acaba ya?
960.
Eyvallah abim. Aa, yazmışsın, ben görmemişim. <laughs>
Ya sen atmışsın ha Barış.
Aynen abi.
<clears throat> Süper, inşallah maçta gelir. Aman diyeyim, sakın atma.
Aynen, yok yok.
Bak gördün mü?
Atmam. Körünü şey yaptım direktman. Kör atacağını biliyordum. Öyle bakış yok yani.
Aa, lan mouse yap bir daha.
Leopard çok önemli. Mouse yeter lan dedi artık. Sıçtık. Ananı arıyorum. Geç. Aha Leopard. Aha Leopard. Eee.
Oradan. Çok güzel. Aa, düşük ölmedi ya. Muhtemelen patlayıcı yükledi sana.
Hı hı.
Leopard'a bas bence, Leopard.
Hı hı.
Sıçtık. Ah be, sürgü olsa almıştık bunu. <laughs> Ay, ay, sağlık olsun. Yüz çok fena soktu ya. 17 atış, 14 isabet, 11 deliş. <clears throat> İyi abi iyi ya ama zafer almak için oynadım. 2x almak için oynadım. Böyle olunca bir daha oynamam gerekecek ama bir daha oynamasam mı diyorum. Bir daha oynamayayım bence. Bir tur daha hafif oynayayım.